İnşa ettiriyorlar. Aslında birkaç neden var ama ikisi çok önemli. İlki sağlık. Üzerinde yürüdüğünüzde tabanlarınıza masaj yapılıyor ve direkt olarak sırtınız düzeltiliyor. İkincisi mütevazilik. İnsanlar havalı havalı değil, önüne bakarak yürüsünler diye. Havalı havalı değil dedim, yukarıda ne gördüm? Harika bir ıhlamur ağacı. Ama bizde toplanmaz. Çünkü bizde çay kültürü yok, kahve kültürü var. Ve daha sonra kahve içtiğinizde görürsünüz ki kahve sunuluşu farklı. İlla cezveyle gelir ve cezvede illa iki fincan kahve olacaktır.
Evet, fazla çıkıyor.
Çünkü kahve hiçbir zaman tek başına içilmez. Fakat diyelim ki bir Bosna evine misafire gittiniz. Size mutlaka üç kahve yaparlar. Küçücük cezvede değil, 2 litrelik olan cezve, sürekli içelim diye. Kahveler aynı, sadece adları farklı. İlki dočekuşa, hoş geldin kahvesi. İkincisi razgovoruşa, sohbet edelim kahvesi. Üçüncüsünün sadece Boşnakça adını söylüyorum, Türkçesini bilmiyorum. Bilmekte de zorunda değilim çünkü adı Sikteruşa.